Merhabalar, bugünkü aracımız Kia Picanto 2015 model. Aracımıza 9 inç Android OEM Fit cihazımızı entegre ettik. Gördüğünüz gibi orijinal CD radyoyu yuvasına ayırdığımızda oluşan hatları birebir kaplayan çerçevesiyle birlikte cihazımız entegre edildi. Havalandırma petekleri yeni cihazın üzerine alındı. Böylelikle oluşan görüntü videoda gözüktüğü şekilde birebir uyumlu hale getirildi. Aracın soket yapısı yine herhangi bir soket yapısına bozulmadan fabrikasyonla birlikte karşılıkları takıldı. Direksiyon kumandaları sorunsuz şekilde araç üzerinde çalıştırıldı.
368 62 20 telefon numaramız.
Ses açma kapama, ses kısma, şarkı değiştirme ya da kanal atlama. Bunun gerçi şu tuşta sorun var. Bir dakika, radyo açalım. Kanal arası geçiş ama geri tuşu bozuk aracın. Kaynaklar arası geçiş için de mod tuşu da sorunsuz çalışıyor. Radyoda kalalım. Ses açmayı gösterelim.
Mesela eski sevgililerinden bir
Ses kısmı da çalışıyor. Aracın orijinal USB'sini de aktif ettik. Şöyle gösterelim. Orijinal USB'ye USB bellek takıyorum. Müzik kısmına gelelim. USB.
Να μπορούσα στα σύννεφα.
Böylelikle orijinal USB'de çalıştı. Bu aracımıza bir eklenti de geri görüş kamerası. Geri vites attığımız zaman otomatik ekrana geliyor. Böylelikle park içinde kolaylık sağlanmış oldu. Tekrar toparlamak gerekirse 9 inç OEM Fit cihazımızı entegre ettik. Hatları itibariyle kullandığımız çerçeve bu şekilde. Soket yapısı bozulmadı. Direksiyon kumandaları çalıştı. Orijinal USB çalıştı. Geri görüş kamerası entegre edildi. Böylelikle montaj bitmiş oldu. Cihazımızı anlatmaya gelince cihaz Android 10 işletim sürümü var. 2 GB RAM, 32 dahil hafıza, 4 çekirdek, T3 platformunda hızlı, keyifli bir ürün. Dahil hafızasından bir video açalım. IPS ekran. Cihazın ekran kalitesi çok başarılı. 1.24'e 600 kapasitif HD ekrana sahip. Başka neler yapıyor cihaz? Navigasyon var. Dahili navigasyon ya da internet paylaştırıldığı zaman Google Maps çalışır. Radyo var. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefonla müzik aktarımı var. USB üzerinden videolarımızı ve MP3'lerimizi açabiliyoruz. Ve internet paylaşımı yapılarak Paylaşım bu ilgili kısımdan internet paylaşımı yaparak YouTube, Canlı TV ya da Spotify gibi birçok interaktif erişime hazır programlara erişim sağlatabiliyor cihazımız. Böylelikle tam bir multimedya seçeneği. Siz de bu tarz bir ürün aracınız için düşünüyorsanız YouTube kanalımızdan ve Instagram sayfamızdan yaptığımız işlemleri izleyebilirsiniz. Ürünlerim hakkında detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımızdan.
Behind, don't put your left behind.